I'm sorry. You're safe now. It's okay.
My boy. Forgive me, Lenny. My money.
Your money?
Come on. Let's go. It's over.
Dear forty-seven, if you read this letter, I am most likely dead. You will have shot me for a traitor, and Travis will have won. Do not let him have the girl as well. Travis's division was conducting genetic experiments without the agency's knowledge, and Victoria was their crowning achievement. Give her the choice you never had. Protect Victoria and kill Benjamin Travis.
Evet beyler. İşte bu. Ee, son bölümdeyiz. Bu biraz uzun bir bölüm olabilir çünkü biraz zorlayıcı bir bölüm.
Good luck, forty-seven.
All civilians have been escorted from the premises.
Ee, cidden kafayı yiyorum oynarken.
We have the place to ourselves.
Travis, is the line secure?
Go ahead.
We've located the Burnwood family gravesite.
Very well. Proceed with the exhumation.
Ben şöyle alalım şunu.
Honestly, I don't know what you expect to find. Our investigation was thorough.
Bunu saklayacak bir yerim yok. O yüzden şöyle köşeye bir yere koyacağım.
Diana Burnwood died that day. We have the police and autopsy reports.
Şunu da alabilirsiniz eğer koymak istiyorsanız.
forty-seven himself confirmed the kill. What more do you want?
Ama gerek yok.
We've underestimated forty-seven more than once. No, I don't buy it.
Ee, yürüyebilirim sonuçta.
Burnwood is more than capable of faking her own death.
Evet, normalde Tribes çekecektim ama Denizhan...
She could outsmart you in a heartbeat.
Aa, lanet olsun. Bir dakika. Bu, bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Ah. Neyse, ne anlatıyordum? Heh. Ee, işte normalde Tribes oynayacaktık. Yani genellikle öyle oluyor da. Ee, Denizhan bugün gelmedi. Modemle ilgili problem olmuş galiba. Emin değilim. Birisi arıyor. Ee, bir saniye beyler, kusura bakmayın. Oh, geri döndüm beyler. Amaçsız bir şekilde Türkçe arıyor. Artık hani S M S takmıyor, direkt arıyorlar ya. Ben de açtım önemli bir şey dedim ya. Ben bilmediğim bir numara, şey de değil. Bu sefer itmeyeceğim. Aaaa! Tamam beyler, bir kere daha deneyeceğim. Olmadı, yapana kadar keseceğim burayı.
Ya ilk baştan fail canım, yok böyle bir şey. Of, yakalanıyordum ben. Fark edilme mi? Ne demek lan fark edilme? Neyse. Sinir oldum lan, ilk baştan üç bin kere fark etti. Eksi bin beş yüze başladım. Sen yürü git lan. Bu sefer ne oldu lan? Göt. Ama beyler bu arada fark etmişsinizdir ki Saints Row çekmeye başladım. Bu videodan sonra, yani bu son video olduğu için artık Saints Row videoları gelecek. Ee, Saints Row the Third benim çok sevdiğim bir oyun.
Fredrickson tells me you were on the assault team at Hope.
Çok zevk alıyorum oynamaktan.
Guess that place got leveled tonight.
Of, dedi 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 dedi. Az kalsın gidiyor.
Totally out of control.
Tamam.
Yeah, well, you guys covered your tracks, right?
Neyse işte ne anladım ha.
The feds are treating it as a terrorist attack.
Saints Row the Third benim çok sevdiğim bir oyun. Çok da güzel bir oyun bence.
Some kind of homegrown right-wing anarchist group.
Yeah, still, exposing ourselves like that on
Şimdi bu gelecek, bunu şuraya alacağım. Sonra kapıyı falan alacağım.
Travis is It's only a matter of time before
Ee, o yüzden biraz bekleyeceğiz. Ben de o sürece anlatayım size. Ha, geliyor. O öldürmüyor, şunu hemen içeri alayım. Q. Tıt tıt zaptık zaptık. Bas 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 bas. Hemen sen de şu taşıyalım, sonra cesedin başına verecek. Hayır artık ya.
Changing disguises. Trust no one. I repeat, trust no one.
Hmm. Birkaç saniye görüşürüz beyler.
the ass
Evet beyler, geri döndüm.
Stop that now!
It's only a matter of
Ee, fark ettiyseniz bu sefer e, fark edilme negatifi yok. Fark edilmeden geldim. Umarım burada da tekrardan fark edilmem. Sen de gelirsen hafiften böyle. Hoş olur değil mi? Size her zaman söylediğim gibi Hitman her zaman aynı şeyi tekrar etmiyor. Oyunda bazen bazı yerlerde değişebiliyor. Bu da çok şey değiştiriyor. Sen gel bakayım şöyle. Cidden çok şey değiştiriyor ya. Sen gidiyorsun. Şimdi tam, tam ben bunu atmaya başlayacağım, geri döneceğim. Ben yine deli olacağım. Of, güzel. Güzel, tamam. Şunu da alayım. Seni de mi öldürseydim ben? Şöyle kapıyı da açarsak bu bölümde geçmiş olacağız.
Evet beyler. Güzel.
Management already suspects we lied about the Hope operation.
Eğer bölüm çok uzun sürerse bunu ikiye bölebilirim.
And when they hear you pooled these kinds of resources to close down a cemetery, they're gonna start demanding answers.
Neden bilmiyorum. O kadar uzun olunca bazen insanlar seyretmek istemiyor.
The real reason Burnwood went rogue, your little science project, everything could get exposed.
<laughs> O yüzden. Ah.
I'm not going down because you're obsessed with a dead woman.
Hitman serisini hep sevdim. Hani bittiği için böyle konuşuyorum.
Management will believe what I tell them to believe. You wanted to play in the big leagues.
Ama şöyle ufak bir problemimiz oldu her zaman.
Well, this is your chance.
Ses problemi. Siz de fark, fark etmişsinizdir belki.
Get it done. Start writing up your own epitaph.
Sesler her zaman benim problemim oldu Hitman'da. Diğer oyunlarda olmuyor. Ne T F'de, ne Tribes'ta. Daha Tribes videosu çekmedim ama olsun.
Why is that
Olmaz ama. Ben ne yapıyorum bu arada? Ben kaptırdım gidiyorum.
Get any closer, I'm gonna put a hole in you.
Yani kolaylıkla çekebilirim. Bunları nasıl çok fazla. Yani büyük ihtimalle sizle uğraşmayacağım.
You know, Mister Paranoid hired some freelance tougher than nails S A S Mossad types to take over protection
Be careful out there.
for his personal guard.
What?
Buradan içeri bakmıyor değil mi sen? Hadi bakmıyorum. Hatırlamıyorum çünkü. Hmm, seni de buraya koyalım. Onun yerine biz geçeceğiz. Güzel. Ha sen ben Aa ya o kadar baktım fark etmedim.
I don't know you.
Ben de benimle aynı değilsin diye bıraktım ya.
Sir? Sir, where do you think you're going?
Senden ne?
Hey! That's him! Don't fall for it! It...
Yapıyorsun yapıyorsun. Space Q Q Q Q W.
I got a disturbance. Him!
Ya aman be. <sighs> Bu bölüm adamı delirtiyor ya. Ama sen çok fazla etkileme gerekecek. Şimdiden üç tane oldu bile.
Management already suspects we lied about the Hope operation. And when they hear you pooled these kinds of resources to close down a cemetery, they're gonna start demanding answers. The real reason Burnwood went rogue, your little science project, everything could get exposed. I'm not going down because you're obsessed with a dead woman.
Now, Mister Paranoid hired some freelance tougher than nails.
Bu arada hatırladım beyler.
Management will believe what I tell them to believe.
Silent e, Rock'la indirdiğimizde daha şey
You wanted to play in the big Things. Well, this is your chance.
Sessiz öldürmeden dolayı iki yüzden alıyoruz.
Done to start writing up your own epitaph.
Kapatınca da dört yüz kırkı da alacağız. Böylelikle puan kaybımız olmayacak.
forty-seven.
Daha hızlı taşmış olacağız.
Three.
Bunu da fark ettim. Biraz önce. Normalde biliyordum da. Ha. Şimdi Jade'in buraya gelmesini bekleyeceğim. Tuğla. Tuğla iyidir. Severim. Sen de. Şapka. Bu ne lan? Parlıyor. Ee, Jade gelene kadar burada ne yapıyordum ki ben?
I know him.
Her yerden geliyorlar.
Brain malfunction. I have a technician working as fast as he can.
Do you realize how many strings I had to pull to lock this place down in the middle of the day?
Where have I seen him before?
Şimdi Jade'i beklememiz gerekiyordu eğer doğru hatırlıyorsam. Bir şey yapmam gerekmiyor değil mi? Sen de gelecekmişin gibi durmuyor ki vallahi. Seni öldürmem mi gerekiyor?
Ever hear of personal space? Excuse me.
Hayır hayır hayır, fark etme.
Are you lost? You there.
Gidiyorum.
Excuse me. Hey. Target's in the area. Cannot be a coincidence. I'm doing a sweep.
Şu herif bizim şey olmadığımızı biliyor şimdi.
Enough with the show yourself.
Çok hoş olmadı. Ben bu an şu an ne yapıyorum beyler hiç bilmiyorum, biliyor musun?
Cute guy. Too sir. I don't know, sir. Sir.
Fark et.
Hey, target is in the sky zone.
Aa,
Get it!
A couple months ago, she wouldn't even.
sen, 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 başka, sen, o kafası zaten. Eksik değil.
Gunshot in the vicinity, sweeping area. Over.
I got one down. Moving slow.
O
What's going on?
şu an sinirlendim yapıyorum da büyük ihtimalle hala kayıttaymışım, onu şimdi fark ettim.
Son of a bitch.
Birazdan kayıttan çıkacağım. Hatta böyle şimdi kayıttan çıkıyorum. beş saniye görüşürüz.
Definitely.
Ee, tekrardan buradayım beyler.
Someone
Şey yaptım. Şurada şeyi aldım.
All clear on our end.
Tipe bak ya.
Be notified and
Buradan bu kıyafeti aldım. Bununla burada daha rahat gezineceğiz. O yüzden bunu kullanıyorum. Ama bir şey fark ettim. Ben yolda gelirken bir tane adamı vurdum kafasından da.
Ee, galiba onunla ilgili biraz problem çıktı. Direkt girip tuşa basacağım. Hiç uğraşmak istemiyorum.
Man, be advised.
Herkes benden şüpheleniyor ya.
Gracious me. Hello? Advance to be recognized.
Bu herifin umurunda değilim. Zaten beni tanımazlar. Koşmuyorum. Koşsam şüphelenecekler. Yürüye yürüye. Yavaştan çıkışa gidiyoruz biraz. Kusura bakmayın, biraz vakit aldı. Ah. Ben de hafiften deli oldum da. Yine profesyonel derecesini aldık ya, iyidir. Silent Assassin istiyordum. Ki önceden de Silent Assassin yapmıştım. Beyler size şöyle söyleyeyim. Ee, son Hitman videosuyla bunu çekmem arasında en az iki hafta var.
Travis to Praetorian. We are on high alert. Close ranks and shoot anyone who approaches.
Tamam.
If you really are the best, this is the time to prove it.
Neden o kadar vakit geçirdim diye sorarsanız da. Ee, beyler hani serinin son videosunu çekmeye biraz üşendim ya. Yorgundum, bıraktım. Bayağı da üşendim. Kaldı öyle. Şimdi hani yavaş yavaş yükleyerek sonuna doğru. Direkt de ortaya çıkılmaz ki lan. Ölmedin lan, kafadan vurdum lan. Bu mal nereye tarıyor böyle, sorabilir miyim? Şu an ne yaptığımı hiç bilmiyorum. Sadece yapıyorum. Aa! Aa, mayının üstünden geçtim.
You cross the agency and you get fucked!
<laughs> Ya. Cidden uzun bir bölüm olacak. Hmm.
Travis to Praetorians. We are on high alert. Close ranks and shoot anyone who approaches. If you really are the best, this is the time to prove it.
Yalnız yukarıdan tiplerine bakarsanız. Abi bildiğin herifler troll gibi gözüküyor. Troll derken şu hani ee, eşek şakası yapandan bahsetmiyorum. Bildiğiniz Yüzüklerin Efendisi'nin. Aa bak tipe bak. Öldür öldür, canım bitmesin.
Bu sefer kesmeyeceğim. Geçemiyorum seni. Geçtim. Ya hiç uğraşmayacağım ben. Vallahi çıkıp vuracağım ya. Ben
Travis to Praetorian.
bu buraya kadar size yapabileceğiniz en iyisini yapmayı gösterdim ama bunu bile ben de pek düzgün yapamıyorum.
We are on alert. Close ranks and shoot anyone who approaches.
Vallahi şunun işini atlayacaktım ha.
You really are the best. This is the time to prove it.
Daha hala gidiyor. Oh be. Şimdi yine bir mayına girmeyelim de. Yakımhane mi? Hı. Alayım bari. Ha zaten görev görev alacakmışız. Niye iniyorum ki ben? Sus sus.
You never <laughs> did get it, did you, you big bald fuck? She was made to be a killer, just like you.
Ah, babamın telefonu çalıyor.
It was gonna be perfect. All right. Just tell me, did you kill her?
You'll never know.
Diana, is she really dead? You will never know.
İşte böyle. Hmm, İlk serim bitti. Bırakıyorum sizi karşısında baş başa. Bir dahaki e, büyük ihtimalle C S O serisinde görüşmek üzere.
Diana. Do what you have to do.
Burada kafamızı biraz...
Excellent work, forty-seven.
Ha, dur bir saniye.
The money has been wired to your account. Welcome back. And thank you.
Beyler hani duruma göre öldürmüş de olabiliriz, öldürmemiş de olabiliriz. Hani onun soru işaretini bırakmak için bize böyle yaptılar. Neyse beyler. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bu seriden de bu kadar. Ee, bir dahaki serilerimizde görüşmek üzere. Görüşürüz beyler.
Who are you?
<clears throat> You really want to know? Because I can help you find them. For a price, of course.
Tamam, şimdi gerçekten bitti. Ee, kaskı unutmuşum da. Kusura bakmayın. Görüşürüz.